Efsanesi varmış. Ee, öyle duyuyoruz biz. Ee, bu efsane yani diğer yatırlarla, evliyalarla olan yakınlığını da anlatıyorsunuz. Bunu da bir anlatabilir misiniz?
Bunlar bunlar Melik Gazi türbemiz var.
Pınarbaşı'daki.
Pınarbaşı'na bağlı Melik Gazi köyü var
Hı hı.
Pazarören.
ismiyle.
Evet.
Pazarören'in üzerinde.
sekiz kilometre sağ tarafta.
Evet.
Evet, hatırladım.
Pazarören'e de dört kilometre.
Evet.
Aynı paralelde.
Aynı paralelde.
Biliyorum, biliyorum.
Pazarören'de işte o Melik Gazi köyünde yatırımız var. Melik Gazi ismi. Bir de Sakal Tutan da var.
Evet. Miktat dedi.
Evet.
Trabzon'da var.
Miktat dedi.
Bir de İncili köyünde var. İncili diye geçiyor.
Evet.
Bir de Gülveren'de Gülbaba diye var.
Evet.
Bunlar dört kardeşmiş.
Hı hı.
Ora Sancak Bey orada Melik Gazi kalmış. Burada Sakal Tutan da kalmış. İncili köyünde İncili de kalmış. Gülveren'de de bu Gülbaba kalmış.
Evet.
Dört kardeş.
Bu daha sonra çıkıyor tabii.
He, bunlar ama yalnız onların türbesi belli.
Evet.
Yatar yeri belli.
Evet.
Bu Gülbaba'nın hiç belli değildi. Bu kendi bu zat kendi rüya ile beraber rahatsız rahatsız eder.
Bir rüya ile beraber, rüya ile beraber malum oldu. Evet. Malum oldu ve ortaya çıktı diyorsunuz yani.
Evet, evet, evet. Rahatsız etmiş yani.
Evet.
Adamların hayvanlarını güverdiler. Kara, kara, büyük başlar aynı yerinden çıkıyor.
Ve de e, söylediği adreste aynen yerden çıkıyor.
Anladım. Anladım.
Evet.
Yani bunu da siz e, bu işareti de aldınız ve köy olarak da
Gözümle ben gördüm gördüm.
Tabii tabii tabii.
Bir de ustalar burada çalışırken benim duyduğuma göre e, bizim köyün imamıyla ben birlikte buraya gezmeye geldim.
Evet.
İmamı bana şunu demişti o zaman. İşte ustalar burada çalışırken testi suyu koyuyorlar ya.
Evet.
Burada o mescidin olduğu yerde suyu koyuyor. Su sabah geliyorlar gül şeklinde testi parçalanıyor.
Evet.
Bu birkaç sefer meydana gelmiş.
Bardak da, çay bardağı.
He, hiç kimse de yani oraya girip çıkan da yok, kilitli. Her zaman gül şeklinde parçalanıyormuş o testi.
Evet, evet, evet.
Evet. Bu da,
Böyle
Yani onun için
bu da bir
bir de bir şey var.
Gülbaba, Gülbaba olarak,
kerameti var.
Kerameti var evet.
Gülbaba olarak, evet.
Ben biz size çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür
Bir de
Allah razı olsun.
ederim.
çay bardağı. Çay bardağını buraya on iki tane çay bardağını koymuşlar ustalar burada çalışırken.
Evet. Evet.
Sabahleyin gelmişler ki on iki tane çay bardağının on ikisi de kırılmış. Kapı kilitli. Kendileri kilitliyor. Yani bu kilit basit bir kilit değil yani.
Evet.
Bu yani özel yapılmış bir kilit.
Peki onu neye yorumluyorlar? Yani bu nedir?
İşte Gül Baba'nın şeysini, kerametini olduğu söyleniyor.
Yani bu burada bir kerametin yani olduğunu Allah tarafından yani olduğu bu
Güle benzetiyor
Evet.
ya bardakların hepsi kırılmış.
kırıkları.
on ikisi de dağılmış böyle.
Evet. İşte
Yani bir görenek bu yani bir yani kendini şey
parça iskelet halinde olan bir ceset daha vardı. Biz işte okuldan geldik hep birlikte.
Evet, evet.
Biz bunu şahit olduk, gördük yani. Ondan beri de ben zaten <laughs> sürekli buraya şey yaparız.
Evet.
Geliriz, ziyaret ederiz ve bildiklerimizi attı,
etkilendik yani öyle bir durumu görünce etkilendik
Etkilendiniz. Belli oluyor, evet.
etkilendik tabii.
tabii.
Duru.
Evet. Sizlerin başından geçen güzel bir olay var. Bunu anlatabilir misiniz? Bu türbenin hikayesini, bu türbe buraya niçin yapıldı, ne zaman yapıldı dinleyebilir miyiz?
Şimdi burada bizim bir komşularımız var.
Mustafa diye besicilik yapardı. Bu adamlar buraya bu türbenin üstüne bilmeyerekten pancar küspesi döküyorlar.
Evet.
Bu adamlara burada bu pancar küspesinin üstünde bir ateş yandığını görürler. Bunlar.
Evet.
Bu ateşin de malların ahırlarına, yani hayvan besi ahırlarının içine girdiğini görürler. Kızları bu der ki rahatsız oluyorlar.
Rahatsız ediyorlarmış.
Kızları gelir der ki baba vallahi içeride bir ateş dolanıyor. Şurada bir yere düşüyor ateştir. Bu adamlar bir şüpheye girerler. Gelirler bu panceri kaldırırlar. Buradan bir mezar çıkar. Bu mezarı çıkınca komşuları çağırırlar, köylüleri. Mezarı beraber açtık. Biz de varık içinde. Tabii büyüklerimiz açtılar.
Muhtar neye de vardı?
Şimdi mezarın üstündeki sallar çürümüş, toprak olmuş. Adam yani mumyalı kesinlikle değil. Adamın eti donmuş üstünde. Böyle dağılmadan.
Evet.
Yani orta boylu, zayıf bir insan.
Siz gördünüz.
Ben gözümle
Evet.
Siz de gördünüz.
gördüm.
Ben de o, o, o zaman bu mezarın açıldığı dönemde e, arkadaşın anlattığı şekilde e, olmuş o mezarlık. Biz ilkokul dörtte okurken e, öğretmenlerle köy heyeti birlikte e, buranın mezar açılacağını söylediler. Hep birlikte okul öğrencileriyle bir de buraya geldikler, beraber geldik.
Evet evet beraberdik. Aha.
Evet.
Mezar açıldıktan sonra mezar yine aynı arkadaşın dediği gibi başı kıbleye dönük vaziyette iki metreye yakın boyun, boyunda ceset halinde, tam ceset halinde duruyordu. E hatta biz o olaydan da şu anda ben her yıl geldiğimde bu türbeye dua ederim.
Evet.
Ziyaretini yaparız.
Peki Güllü Baba adının, yani adının Güllü Baba olduğunu nereden?
Ziyaret yaparım. Güllü Baba olduğu şu köy, köy herhalde köyden kaynaklanıyor. Yani Gülveren'in
Bu gül veren,
Gülveren köyünden.
kaynak. Evet.
bu gül veren
Evet evet.
Evet.
Buranın e,
sarı bir gül.
Evet.
Bu köy sarı bir gülünen yani döşeliymiş bu yerleşim alanından evvel.
Eskiden, evet.
evet.
Eskiden daha da o
Evet evet.
Akarsu.
güllerden var şimdi bir
Akarsunun
Evet.
Anladın mı?
etrafında güller olurmuş.
Evet.
Kışın bu insanı ziyarete gelene çıkadır bir gül verirmiş. Böyle taze gül.
Hı hı.
Yani bu anlatılıp geliyor yani.
Köyün tarihçesinde de buranın yerlisi evliya derler.
Köyün tarihçesine yani bu ismini de ondan almış yani.
Bu
Bu mıntıkaya evliya
Oraya
buraya evliya derler.
derler. He, evliya.
evliya derler. Evet evet.
Yani aslında bu türbe önceden yoktu
Yok yok yok.
Evet.
ama siz bu mezar olayından sonra buraya türbe yaptırmaya mı karar verdiniz?
Yalnız bu mezarı o işte o gören şahıs rüyasında görüyor, rahatsız oluyor. Diyor ki benim e, mezarımın üzerinde küs, küspe var.
Pisliği kaldırın diyor.
O beni rahatsız ediyor.
Pisliği kaldırın diyor.
Siz o, o küspeyi diyor kaldırın. Eğer kaldırmazsanız evinize veya herhangi bir köyünüze bir zarar gelecek diyor. Hemen köy heyetine ulaşıyorlar. Onun tarif ettiği bir taş varmış burada. O taşın olduğu yere şu anda da İbrahim'e sağ, sağ, İb, he, İbrahim'e o, yani Köroğlu.
Köroğlu.
Onlar birlikte geliyorlar köy heyetiyle birlikte.
Evet evet.
Aynı o taşın olduğu yere kazmayı vuruyorlar. Mezar olduğu yerden adreste çıkıyor.